Ya
İyi misin Çağatay? Bayağı durgun görüyorum seni.
Çağatay mı geldi?
Aa canım. Ha Çağatay geldi. <laughs> Gülden'in yanına girdi. Ay ben bir çay da alayım geliyor.
yenge ya benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Hayırdır inşallah. Umarım ciddi bir şey değildir.
Şöyle, ben bu akşam bu benim arkadaş var ya Salih falan.
Hı?
Ben onunla buluşmadım.
Kimle buluştun Çağatay?
Seçil'le buluştum.
Kim? Seçil. <gasps> Seçil mi? Çağatay sen ne yaptın? Ya? Anlatır mısın bana ne oluyor? Ne yaptın sen? Niye buluştun o kızla?
Ne oldu? Ne oldu ayol? Niye yüzü bir tuhaf onun öyle? Allah Allah.
Ya dükkandayken aradı işte, yurt dışındaydı ya bu, gelmiş görüşelim dedi. Ben de hayır dedim, ne ilgisi var? Sonra çok ısrar etti, ben de evet demek zorunda kaldım.
Desin her şeyi demekte özgür Seçil. Sen dedi diye nasıl buluşursun ya? Sen evli bir erkeksin bir kere Çağatay'cığım.
Ya yenge Allah Allah, bana vermesi gereken çok önemli bir şey varmış. Geri iade mi edecekmiş, ne yapacakmış? Ya çok ısrar etti, ben istemedim ama bir daha rahatsız etmesin diye kabul ettim.
Ha, kabul ettin. Anlıyorum ben seni. Çok yanlış bir şey yapmışsın. Anladın mı? Çok kötü bir şey yapmışsın. Ya bak, başkasıyla yanlışlıkla buluşsan bu şekilde, tamam mı? Onu bile kabul ederim. Ama söz konusu Seçil olduğunda kabul etmem mümkün değil ya.
Yenge, canım yengem bak diyorum kötü bir niyetim yok. Bir daha artık aramasın diye kabul ettim.
Çağatay, senin kötü bir niyetin olmayabilir. Ama sen geçmişte bu kıza deliler gibi aşık değil miydin?
Evet öyleydi ama şimdi Amelie'ye daha delicesine aşığım ya. Üstelik evliyim onunla, karım o benim.
Evlisin, onu demeye çalışıyorum. Sen evli bir erkeksin. Nasıl oluyor da eski aşkınla buluşuyorsun Çağatay? Eski aşkınla buluşmanın hiçbir türlüsü iyi olamaz diyorum sana.
Ya öf be yenge ya.
Başın büyük belada. Çok yanlış yaptın Çağatay.
Vallahi bak.
Çağatay, ben söylemiyorum, yanlış yaptın diyorum. İnşallah başına bir şey açılmaz.
Aradan kaç yıl geçse de seni her zaman seveceğim. Sen benim ömür boyu unutamayacağım tek aşkımsın. Yüzünü her gördüğümde aşık olduğum tek kadınsın. Zaman geçtikçe büyüyecek bir aşk bizimkisi. Ne kadar çok geçerse o kadar aşık olacağız birbirimize. Seni çok seviyorum. Ne zaman nerede ihtiyacın olursa bir telefonun yeter. Beni araman yeterli. Sesinden alacağım güçle senin için her şeyi yaparım. Canım sevgilim. Hiçbir zaman unutmayacağım.